Timsahlar, vücut yapıları genellikle uzun, yassı ve güçlü olan sürüngenlerdir. Ortalama olarak, uzunlukları 1 ila 7 metre arasında değişebilir. Büyük timsah türleri, 6 metreye kadar uzunlukta olabilirler. Derileri sert ve kalındır, ayrıca derileri zırhlıdır ve dışarıdan gelen darbelere karşı koruma sağlar. Timsahlar genellikle sıcak iklimlerde yaşarlar ve suda veya sulu alanlarda bulunurlar. Tatlı su, tuzlu su ve hatta bazı timsah türleri bazı derecelerde karasal habitatları tercih edebilirler. Bu sulu habitatlar arasında nehirler, göller, bataklıklar ve sulak alanlar bulunur. Timsahlar, Afrika, Asya, Avustralya ve Amerika gibi bölgelerde bulunabilirler. Timsahlar avlarını genellikle suda bekleyerek veya suyun içinde gizlenerek avlarlar. Hızlı bir şekilde sürünerek veya ani bir sıçrama ile avlarını yakalayabilirler. Timsahlar, yumurtlayan sürüngenlerdir. Dişiler genellikle yumurtalarını kum veya bitki örtüsü altına gömerler. Yumurta sayısı türden türe değişmekle birlikte, genellikle 10 ila 60 arasında olabilir. Yavrular yumurtadan çıktıktan sonra, dişiler genellikle onları korumazlar ve yavrular kendilerine bakmak zorundadırlar. Timsahlar, farklı türlerde ve boyutlarda bulunur. Bazı popüler timsah türleri arasında Amerikan timsahı, Nil timsahı, tuzlu su timsahı ve gavial bulunur. Timsahlar ekosistemlerde önemli bir rol oynarlar ve bazı bölgelerde koruma altındadırlar. Ancak yaşam alanlarının kaybı, aşırı avlanma ve insan-timsah etkileşimi gibi tehditlerle karşı karşıyadırlar.